2 Temmuz 1980 tarihinde Bağcılar Yıldıztepe Mahallesi 130 tarihi katılmış, partide silahlı nöbet tutmuş, 23 Ağustos 1980 tarihinde M. Salih Sağlamkan ve Aydoğan Pehlivan tarafından Berkaya. 1974 yılında İstanbul Ülkü Ocakları Derneği Yönetim Kurulu üyesi, aynı yıl sonlarında İstanbul Şube Başkanı, 1979 yılında Milliyetçi Hareket Partisi Bakırköy İlçe Başkanı olarak görevlendirilmiş, bu görevi 3 ay yaptıktan sonra illegal olarak devam etmiştir. Olayda kullanılan silahı da temin etmiştir.
İç savaş ortamına getirdikleri kuvvetlerinin tarihi ve ödevi olan sorumluluğu zorunlu olarak üstlenmesine neden olmuştur.
Para her şey demek değildir. Bir takım insanlar önümüze dikilip her iş için esas olarak parayı ileri sürüyorlar. Yanlıştır. Her işte esas olan millettir, halktır, insandır. Ve insanların inanç, ülkü, irade ve heyecan sahibi olmasıdır. Bir dava halka mal edilmedikçe tutunamaz ve başarıya ulaşılamaz. Bizim dertlerimizin çaresi millet olarak hep birlikte aynı anlayış içinde seferber olmak. Adı dış siyaset, dış politika. Konu dış politikadır. Şimdi iddianamenin gizli tutulması açığa devletin iki ayrı, bir devletin siyaseti iki ayrı faaliyet halinde yürütülür. Bunların birisi ana siyasetidir. Diğeri ise günlük siyasettir. Ana siyaset milli hedeflerini gösteren uzun vadeli bir plandır. Uzun vadelidir. 3 günlük, 2 haftalık, 3 aylık, 6 aylık, 5 yıllık değil. En az 50 yıl, 100 yıl, 200 yıl. Uzun vadeli.
Sanıkların kimlik tespitine geçildi. Bugünkü duruşmada 587 sanığın büyük bir bölümünün kimlik tespiti yapıldı. Duruşma yarına ertelendi. Yarınki duruşmada kimlik tespiti işleminin tamamlanması ve sanıklar hakkında Ankara Sıkıyönetim Komutanlığı Askeri Savcılığınca hazırlanan 945 sayfalık iddianamenin okunmasına başlanması bekleniyor. Ankara Sıkıyönetim